Düşünüldüğü kadar zor değil ama bizim sadece Türkiye'ye ve anayasaya sadık, askerlik yeminine sadık subaylara, astsubaylara bundan sonra ihtiyacımız var ve bunu oluşturacağız.
Teşekkürler hocam. Buyurun.
Merhaba, ben Burak, psikoloji son sınıf öğrencisiyim. Benim sorum biraz aslında sizin üslubunuz, hitabetiniz ve retoriğinizle ilgili olacak. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada kendinizi gösterebiliyorsunuz. Şu an bundan da sitem ediyorsunuz. Konvansiyonel medyada yerinizin olmadığını söylüyorsunuz. Öncelikle üslubunuzun bu kadar nefret diliyle olması, nefret,
Ne olması pardon?
Nefret dili.
nefret dilini üslup olarak benimsemeniz, herkes tarafından nefret edildiğinizi ima etmeniz, yirmi yıldır siyasetin içinde olduğunu söylüyorsunuz. yirmi yıldır sevilmeyen adam rolündesiniz ve hani burada hiç mi öz eleştiride bulunmuyorsunuz? Böyle nefret diline sahip bir siyasetçi nasıl birleştirici bir tutuma sahip olabilir? Bunun dışında imla kurallarına eğer ki danışmanınız hakim değilse de yardımcı olmak isterim.
Şimdi benle ilgili bu sübjektif bir görüş. Hiç nefret suçuyla soruşturma açılmadı. Eğer gerçekten nefret dili kullanmış olsaydım bu hukuk yapısı şimdiye kadar çoktan soruşturmalar açmıştı. Yüzlerce. İki delikanlı sorunu sordun, sorunu sordun dinle. Tamam. Ben seninle tartışmıyorum. Soru sordun, cevap veriyorum. Ha, benim siyasetteki dilim diğer siyasetçilerden farklı. O da benim tercihim. Ben salağa salak derim. Tarafsıza tarafsız muamelesi yaparım. Tarafa da taraf muamelesi yaparım. Mesela sen bir tarafsın, tamam mı? Ve sen bundan sonra buraya gelirken kafanda belirli ön yargılarla geldin ve diyorsun ki nefret dili kullanıyorsun. yirmi yıldan beri yeterince nefret edin. Hadi canım sen de. Tamam. Hadi canım sen de. Kim benden nefret ediyorlar? Kim benden ne? Bak benden kim nefret ediyor biliyor musun? Benden FETÖ'cüler nefret ediyor. Benden P K K'lılar nefret ediyor. Benden Atatürk'ten nefret edenler nefret ediyor. Canları cehenneme. Ha, canları cehenneme.
Hocam, hocam, hocam tamam.
Ben de onlardan nefret ediyorum.
Birazcık daha, birazcık daha şey yapalım.
Tamam. Anladın mı? Ben de onlardan nefret ediyorum.
Hocam,
Atatürk'ten nefret edenlerden nefret ediyorum.
hocam, hocam tamam.
Oy da istemiyorum. Canları cehenneme diyorum.
Birazcık daha sakin olalım.
Bu partinin için Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinden, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten ve İstiklal Harbi'nden taviz vermeyiz.
Hocam.